Türk halkından önce bu halk, bu yürüyüş, yani demokrasi ve özgürlük yürüyüşü, özgürlük ve onur yürüyüşü, aynı zamanda halkların, inançların yürüyüşü, aynı zamanda özgürlük isteyen kadınların yürüyüşü, tabii ki statü talep eden varlığıyla kendini ortaya koyan, her türlü direnişiyle ortaya koyan Kürt halkının yürüyüşüdür. Aslında bu Türkiye Kürdistan'ın ortak yürüyüşüdür. HDK ve HDP'yi var eden ne varsa o değerleri ayağa dikme yürüyüşüdür. Halklarımızın bizden beklediği öncülüğü ortaya koyma yürüyüşüdür. Halklarımızın bizden beklediği pratiği, sorunlarının çözülmesi, onurlu bir gelecek inşa edilmesi için, faşizme karşı mücadele için, sömürgeciliğe karşı mücadele için ayağa kalkma yürüyüşüdür. Evet, hep hiç diz çökmedik, teslim olmadık ama daha fazlasına ihtiyaç var. Bu yürüyüş daha fazlasını gerçekleştirme iddiasındadır. Bu krize bir çözümdür, rejimin krizine bir çözümdür, halklarımız adına bir çözümdür. Türk halk onuru derken de şunu kastediyoruz. Aslında 100 yıldır, 150 yıldır Türk halk onuru egemenlerin ayakları altında eziliyor. Türk halk onuru dediğimiz şey Şeyh Bedrettin'dir, Börklüce Mustafa'dır, Denizlerdir, Mahirlerdir, İbrahimlerdir. Onların yarattığı tarihtir. Türkiye işçi sınıfının yarattığı tarihtir. Daha yeni geçtik, 15-16 Haziranlardır. İşçi sınıfının sendikal, yani devletin onun haklarını gasp etmesine, onun örgütünü yani DİSK olarak kapatmasına karşı 15-16 Haziran isyanıdır, direnişidir. Türk halkı bunu tarihi boyunca ortaya koydu. Bugün Türk halkına çağrımız, Kürt kardeşi katledilirken, Kürt kardeşinin çocuklarının kemikleri plastik kaplara konurken, Kürt halkının çocukları katledilirken, Kürt halkının özgür bir gelecek inşa etme çabası savaş ve işgal politikalarıyla imha edilmeye çalışılırken bu onuru ayağa dikmektir. Kardeşçe, onurlu, eşit bir gelecek yaratmaktır. Onur budur. Bugün onu ayağa dikmeye ihtiyaç var. Türk halkında da bu var. Vardı. Bugün şövenizme, ırkçılığa prim vermeden harekete geçme, ortak bir gelecek kurma zamanıdır. Bunun için yürüyoruz. 4 gündür aslında Colemêrg'den Van'a, Van'dan bütün duraklarda geçtiğimiz ilçelere kadar, oradan Amed'e kadar çökertme planından bu yana direndik, mücadele ettik ama geleceği inşa edecek mücadeleyi büyük oranda gerçekleştiremedik. Aslında bu yürüyüş, bu ruhu yeniden ayağa dikme yürüyüşü, halkımızda da bunu çok net gördük. Halkımız artık bize harekete geçelim, canlanalım diyor. Bu ruhu gördük her yerde. Her yer işgal edilmişken, devletin bütün güvenlik aygıtları sahadayken, yanındayken, dibindeyken, onu tehdit ederken halk korkmadı, çekinmedi, iradesine sahip çıktı. Geçtiğimiz her yerde eylemiyle, sözüyle, zılgıtlarıyla, gülümsemesiyle, gözleriyle ve zafer işaretleriyle yanımızda olduğunu, partisiyle yek vücut olduğunu, korkup geri çekilmediğini, ileri yürümek istediğini aslında şu 5 yılın sonunda daha güçlü gördük. Hava bizden yana, bunu gerçekten başarabiliriz. Bu koşulları partimizin, HDP'mizin iyi değerlendirmesi lazım. Bu coşkuyu, bu iradeyi kazanmaya doğru yürütmesi lazım. Öyle söyleyebilirim.
Teşekkür.